Maçın kahramanı kim? Bu maçın kahramanını seçmek hakikaten biraz zor olacak. Ee, yine H T Spor'un X hesabındaki anketimize katılarak e, maçın kahramanını seçebilirsiniz. Bakalım e, yayın süremizin sonunda maçın kahramanı kim olacak diyorum ve hemen dönüyorum. E, iki kaptandan hangisine? Tabii ki
Hocam da burada.
Trabzon kaptanı.
Trabzon masası
<laughs>
Teşekkür ederim.
e, şefi e, ve her şeyi olarak Mehmet Yılmaz'la başlayacağız.
Bir ağırlığını koy.
Mehmet, nasıl bir ilk yarıydı öyle? Ben bir şey anlamadım.
Aslında Melih abi, yani Oğuz hocamla hep beraber izledik maçı yukarıda. E, tabii ki öngörümüz belli. Yani girizgahı şöyle yapabiliriz. E, Fatih Hoca geldikten sonra Trabzonspor takımı e, özellikle ilk yarı en kötü maçını oynadı. Yani Fatih Hoca geldikten sonra e, belki ilk yarılarda bir on on beş dakika sıkıntı yaşadığı durumlar vardı. Yani geriden oyun kurmayla alakalı sıkıntılar yaşıyordu ama bu maç özelinde şimdi şunu kabul edebilirim, şunu anlayabilirim. Hoca tabii ki farklı kadroları deniyor. Bir kupa maçı var Trabzonspor'un, bir Galatasaray maçı var. Tabii ki bunlar bir e, önem arz ediyor. Bunlar tabii ki önemli ama çok kötü oynayan bir Trabzonspor takımı var. Yani üçte üç yapan bir Trabzonspor takımı kupayla birlikte dört maç üst üste kazanan, sezon başından beri ligde üç maç kazanmayan ve kupayı da katarsak dört maç kazanan bir Trabzonspor takımının kimse bu kadar kötü oynayacağını beklemiyordu. Burada tabii ki Kasımpaşa'nın da hakkını da teslim etmek lazım. Kasımpaşa beklenenden çok çok daha iyi oynadı ama hocamın da tabii ki Oğuz hocamın da bir deyimi var. Kasımpaşa büyük takımlara karşı çok farklı oynayan bir takım. Yani iyi konsantre olan bir takım. Ama burada tabii ki Trabzonspor'un ne yaptığına, eğer Trabzonspor'u ilk önce konuşuyorsak Trabzonspor'un sahada ne yaptığına bakmak lazım. E, Fatih Hoca geldikten sonra kötü bir oyun gördü. kırk beş dakikada e, Trabzonspor takımı ilk faulün ellinci dakikada yaptı. Yani bu, bu çok önemli bir detay. Yani ellinci dakikada ilk faulünü yapan bir
Evet.
İnanılmaz.
Ben Ben sana e, destekleyici bazı bilgiler hemen vereyim.
Trabzonspor takımı var.
Bu sezon Avrupa'nın on büyük liginde bir maçın ilk yarısında isabetli şut çekemeyen, korner kullanmayan, ofsayta düşmeyen ve faul yapmayan ilk takım Trabzonspor. on büyük ligde Trabzonspor Süper Lig'de iki bin on dört on beşten bu yana bir ilk devreyi bu şekilde tamamlayan ilk ekip olmuş.
Şöyle de bir durum var ya. Bu Trabzonspor'un zaten sezon özeti bu. Çok kötü oynayan bir Trabzonspor var ki Şenol Hoca döneminde bir Göztepe maçı var.
İşte ilk yarının istatistiği.
Bir Göztepe maçı var Trabzonspor'un ki Göztepe'yi hani on kişi kaybetti. Göztepe on kişi kaldı. Yine maçı kazanan Göztepe'de ilk yarı maç boyunca şut atmayan bir Trabzonspor takımı var. Ama beklentiyi tabii ki biz yüksek tutuyoruz. Neden? Fatih Hoca geldikten sonra birçok şeyi yukarı çıkaran, oyuncuların performanslarını yukarı çıkar, yukarı çıkaran, çıkaran bir teknik adam Fatih Hoca. Bugünün özelinde orta saha özellikle çok boş. Yani çok rahat e, geçiş imkanı sağladın rakibe. E, bence Kasımpaşa'da özellikle Da Costa e, hani eğer maçın oyuncusu olacak diyecekse Kasımpaşa'dan ben de yani orta sahası çok iyi oynadı. İkinci yarı doğal olarak biraz oyundan düştü. Ama Trabzonspor'un en büyük şansı kırk altıncı dakikada yine e, kaleye şutu olmayan Trabzonspor takımı. İşte bu da bireysel performansa giriyor tabii ki. Yani takım oyunundan ziyade bireysele giriyor.
Aynen.
Sika'nın müthiş bir vuruşuyla birlikte Nwakaeme'nin çabası. Çünkü Nwakaeme'nin hatta ilk yarı şunu söyleyebilirdik. İlk yarı kimi alırsın Trabzonspor'dan dışarı dersen şunu söyleyebilirsin. Belki yedi sekiz tane oyuncuyu çok rahat dışarı alırsın.
Aynen.
Yani fırsatın olsa, Fatih Hoca'ya kalsa bence elinde imkanlar olsa yedi sekiz oyuncuyu dışarı alırsın. Yani
Ben araya gireyim, şöyle bir e, yorum yapayım. Birazcık da tabii e, ironi yapalım. E, Trabzonspor ilk yarıyı çok başarılı tamamladı. bir sıfırlık skorla e,
güzel,
Tabii tabii.
şeye girmek Trabzonspor açısından bu kırk
çok güzel.
Büyük başarı.
beş dakika e, ardından büyük başarıydı bence.
Yani hocama hemen paslıyorum şimdi. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz önce sen söyledin abi. Biri yediniz, birinci golü yediniz ki Kasımpaşa dalga dalga geliyor. Yani Trabzonspor çok pozisyon yedi. Kaleciyle alakalı, yani Taha ile alakalı bir şey söyleyeyim. Bence çok iyi maç oynadı. Neden? Bu kadar uzun süre Uğurcan gibi bir kalecinin arkasında beklemek, bu kadar maç oynamadan e, oyuna e, verimlilik sağlamak ki Fatih Hoca'da şunu yine gördük. Kalecinin kim olduğu çok önemli değil. Tabii ki Uğurcan önemli ama geriden oyun kurulumunu yine Taha'yla yapmaya başladı. Yine aynı şekilde bunu Taha oynama oynamaya ama ayakları demek ki top tekniği iyi. Bence iyi işler yaptı. Ben kaldığı sürece bugün Uğurcan'ı çok arattığını düşünmüyorum.
Kesinlikle aratmadı. Yediği golde de kontrpiyede kalmasa belki onu da çıkartacak.
Yani bana göre çok iyi maç oynadı. Hani iyi oyunculardan bahsedecek olsan çünkü sınırlı. Trabzonspor'da iyi oyuncu sayısı sınırlı. Banza bence iyi mücadele etti. Son dakikada tabii ki onun e, pozisyonu biraz daha oraya gireriz. Girizgah şimdi kısa yapıyorum. Hocama paslayayım. Trabzonspor'un özelinde son gol olmamış olsaydı bir biri bir puanı iyi derdim. Çünkü çok fazla üretemeyen Trabzonspor takımı son on dakikada yaptığı değişikliklerle birlikte biz tabii ki yukarıdan aşağı inerken bazı pozisyonları yakalama şansımız da olmadı ama Muhammed Çam'ın oyuna girmesi, e, oyunu Visca'nın oyuna girmesi oyunu hareketlendirdi. Mendy iyi işler yaptı bence. E, bu kadar kısıtlı e, pozisyona girdiğim bir maçta az daha üç puan da alıyordu Trabzonspor takımı. Burada tabii ki hakeme de birazdan gireceğiz. İşte penaltı pozisyonu var, gol pozisyonları var ama e, Trabzonspor takımının şu an net olarak görünüyor ki aklı kupada ve de Galatasaray maçında.
Evet.
Oğuz Hocam, Kasımpaşa hakikaten e, yani e, ligimizin kalburüstü takımlarını en fazla zorlayan ve onlar karşısında hem oyun planıyla hem de sahadaki e, oyuncularıyla e, en başarılı olan takım. Neden daha yukarılarda değil?
Kasımpaşa'yı e, Trabzon üzerinden geçeyim.
Tabii ki.
Ancak Kasımpaşa birinci dakikadan maçın son anına kadar çok istekli, coşkulu, rakibe yakın oynayan, birebir mücadeleye giren, topun pozisyonuna göre agresif koşularla hemen baskıya giden, ya bundan hiç kopmadılar. Tabii ki karşısında Trabzon gibi güçlü bir rakip var. Zaman zaman onlar da açık verdi ama e, Burak Hoca'yı, takımı tebrik etmek lazım. Maçın her anında oyunun içindeydiler.
Evet.
Ancak Trabzon açısından şimdi Fatih Hoca geldikten sonra hava değişti. Eli değdi takıma. Hele son dört maça baktığımızda Dört tane galibiyeti var. Trabzon Rize'yi iki sıfır, Adana Demir'i bir sıfır, e, Alanya'yı dört üç ki müthiş bir maçtı o maç.
Evet.
E, Göztepe'yi de iki sıfır değil mi kupada?
Kupa maçı bir dakika şimdi.
Bodrum.
Bodrum, Bodrum maçı
Hemen bakıyorum.
Bo He.
uzatma. Bodrum maçı uzatmalara gitti.
Neyse son dört maçın içinde ama Göztepe maçı var yanlış bilmiyorsam.
Ya evet, evet. Var var. Bir ondan önce. Yani o seriyi yakalamış yani
Şimdi hemen söylüyorum hocam.
Seriyi yakaladı.
Trabzonspor takım seriyi yakalamış.
Şeydeki Göztepe diyorsun. iki sıfır. Kupadaki
Evet, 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 evet.
Kupada.
Göztepe tabii.
Şimdi böyle
Bodrum üç iki, ondan sonra iki sıfır Göztepe, şimdi yarı finalde Göztepe ee, ve
tabii.
Bir arada Fenerbahçe şey Fenerbahçe mağlubiyeti var.
Galatasaray finali.
Şuna vurgu yapmak istiyorum. Bu son dört maçı da dikkate aldığımızda Fatih Hoca ile birlikte bir şeylerin kesinlikle değiştiği, değişmeye evet. başladığı, sonuç almaya başladı ve önünde de çok önemli iki tane maç var. Galatasaray lig maçı, Galatasaray kupa.
Kupa.
E şimdi böyle bir hedef de var. E, takımı toparlamış. Artık ilk on birde bazı değişikliklerin olması bir takımın e, ilk kırk beş dakikayı konuşuyorum. Bu kadar isteksiz, coşkusuz, rakibe uzak oynayan, takım boyunun böyle kırk elli metrelere çıktığı, Kasımpaşa'nın bu yüksek konsantrasyonla oynadığı bu oyunda her bir oyuncuyu tebrik ederim.
Evet.
İştenlikle, tam yürekten oynadılar. Rakibe bu kadar yakın oynadığı yerdeki işte istatistikleri verdin. Faul yok. Rakip kaleye şut yok.
İlk yarı hiç yok.
Böyle bir takım izlemek Fatih, Fatih Hoca açısından gerçekten büyük bir hayal kırıklığı.
Hiç yok. Trabzonspor adına.
Yani diğer taraftan Kasımpaşa bunu oynuyor zaten. Birlikte oynamayı biliyorlar. E, ciddi oyun planları var. İçeride çok çok değerli oyuncuları var. Kaldı ki bugün o değerli oyuncuların en başında Da Costa'yı gördük.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gördük.
En iyi maçlarından biri Kasımpaşa'ya da.
Yani bugün bir tarafta Da Costa resitalini ben izlerken diğer tarafta da Nwakaeme resitali izledik özellikle ikinci yarıda.
İkinci yarı.
Müthişti. Ancak ikinci yarı Fatih Hoca oyuna müdahale etmeye başladıktan sonra ki tabii o büyük bir şans, kırk altı kırk yedide Sika'nın müthiş golünün gelmesi bir özgüveni arttırdı ve daha dirençli oynamaya başladı Trabzon.
Evet, hemen gol geldi.
Ondan sonraki hamleleri altmış beşte Enis'i ve Mendy'yi oyuna alması.
Evet.
Ozan Tufan ve Sika'nın yerine.
Ozan Tufan.
Evet. Sonra seksen birde seksen ikide Edin Visca ile Çam'ın girmesi. İkinci yarıki oyunda Trabzonspor'un da oyun gücü yükseldi.
Daha diri oyuncular girdi.
Ve daha böyle Kasımpaşa'yla daha birebir mücadeleyi yapabilen, topa hakim olabilen, rakip kalede görünen bir Trabzon izledik. Yani konu şuraya geliyor. Oyuncuların Maç seçme lüksü yok. Bir de programın daha önceki programlarda Fatih Hoca ile ilgili ben iki şey söylemiştim. İki tane önemli işi var. Bir karakteri gereği antrenör takımı olur Trabzon otomatik olarak. Çünkü hakim olmayı seviyor oyuncular üzerine de.
Evet, evet çok. Çok.
O yüzden oyuncuları çokça değiştirerek maçlara çıktı.
Çok denemeyi de seviyor. Evet.
Son maçlara baktığımızda.
En büyük örnek hocam Fenerbahçe maçı. Yani iyidir kötüdür ama sonuçta bir güvendiği, bir bildiği bir doğrunun peşinde her zaman gider.
Fenerbahçe maçı. Ama diğeri de çok önemli. Bir yandan da kendi futbol felsefesini inşa etmek zorunda.
Evet.
Onu da bugün gördük. Kalede Uğurcan olmamasına rağmen Taha ile geriden oyun kurmayı denedi.
Aynısını yine denedi.
Ama Kasımpaşa e, ön tarafta e, Da Costa ile, Fall'la, işte diğerleriyle öyle bir baskı yaptılar ki geçiş oyununu Banza üzerinden yapmaya çalıştı.
Çok pozisyon ürettiler. Evet, evet, evet.
Orada da çok başarılı olamadı ilk yarı. Toplamda Kasımpaşa'yı hani bugün kaybedebilirdi, kazanabilirdi ama bu bir takım görüyoruz. Kasımpaşa bizim Süper Ligimizde oyun anlayışı oturmuş, teknik adamı kim olursa olsun ki bugün Burak Hoca ve ekibiyle birlikte bu oyuncu grubu bir oyun oynuyorlar.
Farklı bir takım.
Bunu da dışarıdan görebiliyoruz. Kaybettiği, kazandığı maçlar oluyor ama gerçekten iyi organize olmuş ve ne oynadığını bilen bir takım.
Evet.
Yani bireysel oyuncu e, kalitesine bağlı olarak da bazen sonucu almayı rahat beceriyorlar, bazen zorlanıyorlar.
Bugün mesela hocam bu maç kaybedebilir de kazanabilir de.
Tabii.
Yani bütün oyunun varyasyonlarını saha içinde hepsini gösterdi Kasımpaşa.
Onun için Kasımpaşa'yı göz ardı etmemek lazım. Yani bulunduğu yer aslında dediğin doğru yer değil aslında.
Kesinlikle hocam. Doğru yerde.